Kıymetli arkadaşlar, aracınızı ekspertize götürdüğünüzde aracın iç trim aksamlarına ve sekmanlarına zarar veriyorlar, kırıyorlar ve bu şekilde de fitillerini tekrar yerine takıp başka bir firmaya ekspertize gittiğinde kargaşalık yaşanıyor. Yani sen benim içerideki braket sekman tırnaklarımı kırdın, zarar verdin diye orada kargaşalık yaşanıyor. Kıymetli arkadaşlar, özellikle premium araçlarda airbag kontrollerini, yani söktüğünüzde kapı iç plastiklerini söktüğünüzde direnç var mı, emniyet kemerleri patlamış mı, tarihleri uyuşuyor mu diye bunları nasıl mı bakmamız gerekiyor? Gel böyle yaklaştır kamerayı. Şimdi bakın. Şimdi şu şekilde açalım. Gel Vedat Ustam, şöyle bir tutalım. Altını bir daha basalım. Evet. Şimdi gel böyle. Bak şimdi. Arabanın buradan geldik. Bak. Getir şöyle yaklaştır kamerayı. Bak gör. Şimdi bak. Buradaki fişekleri göster. Kemer tokasında herhangi bir direnç yok. Tarihleri tutuyor. Tarihleri de uyuşuyor. Tamam mı? Bak şöyle yakınlaştırdığımızda gördün mü? Bak. Rahat bir şekilde bunları görebiliyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, özellikle direksiyon airbaglerini sökmemiz gerekiyor. Sökmeden buraya ne bir kamera, yılan kamerada olsa hiçbir şekilde buraya sokup buradan göremeyiz. Tarihleri uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu, çıkma parça mı takılmış diye kesinlikle bunu sökmeden anlayamayız. Özellikle perde airbaglerini zaten yılan kamerayla birlikte ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ne dedik? Takım çalışır, el övünür.